In The Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Hexxit üçüncü bölümündeyiz. Ben bir kulenin yanına geldim direkt sizi. Abi yemeğim yok. Ha var. Abi üç diamond'ım var. Bekle. Sizi yormak istemedim. Hani öyle gelene kadar elli saat bakmanızı istemedim. Neyse, yazıyorum şöyle hemen. Öyle yani. Keep Tori. Vallahi oldu. Ama artık gitmeyecek eşyalarım güzel. Peki, oyun neydi? Güzel. Başladı. Hiçbirini tüy alalım, ok yaparız. Seni bırak. Şu kullanmayacağım şeyleri şöyle bırakayım. Kırık taş, tohum da gerek yok. Şu anda ok. Aa, abi ok yapacağım diyorum, oku bırakıyorum. Şöyle hemen. Kolay, çok mu kolay oldu? Sabah yani. Aa, bunu seviyorum. Alacağım. Stone da lazım olur. Bekle, bakın şimdi iyi izleyin. Hayır bak bak. O iyi. Neyse. Abi. Bir barışçıla geçer misin? Bekle. Abi bir anda öyle oyun oynayayım derken öyle oldu. Normalde dursun. Çok da sıkıcı çünkü çok sıkıcı oluyor yoksa. Hiç uğraşmadan alınan kale kale değildir. Yo, kaledir. Niye olmasın dostum? Tecrübe iksiri de attık. Artık tecrübeliyiz. Ha ha. Ben ha, ha, tamam. Zor da oynayayım mı? Yok, buna da ihtiyacım. Buna yemeği falan. Sürekli doğuyorlar bunlar.
Kırmama izin vermiyorlar. Ha, bunlar en gıcıkları ya. Lütfen iyi yırttık. Şöyle Allah çok sessiz kaldım, özür dilerim arkadaşlar. Bir anda daldım da bir şeye. Çok özür diliyorum gerçekten sizden şu anda. Şöyle. Hadi be golem be. Bir de golemden iğrenç bir şey çıkarsa var ya. Aha. Abi bu canla golemi yenemeyiz. Tecrübe iksirini alalım. Doldur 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 baba. Çok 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 özür diliyorum arkadaşlar. Ya ne güzel canım fulldü ya. Sizden çok özür diliyorum arkadaşlar.
Biraz suskun oldu bu videoya. Niye böyle oldu? Oysa kale basıyoruz. Güzel aslında. Eee. Yürü lan aşağı. Hayır. Ölürüm de backpack atmam. Şöyle altın avuç yemeyeyim ya. Karpuz yiyeyim. Hop. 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 Bir şey yapıyordum yani. Ve son katta golem yine yok. Oh yes. Oh oh oh. Oh. Al, lazım olur belki. Bu kaleyi aldık la. Hayır. Hop. Aa tamam, sıkıntı yok. Daha güzel oldu. Neredeyim ben? Bizi kalenin uzağına attı. Neyse tamam, çok da kötü olmadı. Zaten eve gidecektik oradan. Şöyle şimdi ne yapalım? Haritadan köyü bulalım. Ve gıcık etti. Gıcık oldum. Şimdi X'e abi bu kılıç benim en sevdiğim kılıç. Kusura bakmayın. Abanıyorum. Yani öyle abanacağım abi.
Kırılmazlık, güç, yumruk. Tamam, yumruk olmasın hadi. Alev, sonsuzluk. Çok mu oldu? Evet, çok oldu. O zaman şöyle yapalım. Gücü al. Darbeyi al. Tamam. Sonra o buna da şey yapacağız. Şöyle bir enchant basacağız. Koruma. Ateş koruması. Patlama koruması. Hasar koruması. Dur. Hasarla patlama yedi olsun. Şey, kırılmazlıkla sonsuzluk şey olsun. Tamam. Tamam, çok güzel. Ben bunları çok seviyorum ya. Böyle. Ne yesem ne yesem. Yürüyen uçak. Neyse gidelim hadi bakalım. İsterseniz arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Ben varınca size haber vereyim. Arkadaşlar bir şey oldu. Video tam set çektim. Evet. Allah devam ediyoruz. Fail olmamıştır inşallah ya. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim size. Bende yalan yok. Sıkıldım buraya uzun uzun elli saatte gelmekten. Game mode'la geldim arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Game mode'la geldim yani. Oo! Lan! Ya. Gidelim mi?
Abi. Oynamıyorum ya. Şey. Home. Home değil. Kill. Bahane ya. Ya burayı hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım? Oh be. Tövbe ya. Korkmuştum. Çaresizdim. Artık da bir taşınmanın zamanı geldi, bir bakalım. Böyle M ile etrafa bakalım. Nerelerde ne var? Ona bakalım. Gözükmüyor. <laughs> Ee, neyse. Şöyle bir yer var. Onun dışında arkadaşlar neydim? Ben burayı game mode'la gitsem siz de şey yapmasanız yani sıkılmayın. Hiçbir şey almıyorum sizin bak gözünüzün önünde. Sadece sıkılmayın diye. Bakın buraya geldim ama buradan da bir şey almıyorum. Çünkü çok sıkıcı oluyor yani. Hayırlı uğurlu olsun evimizin. Oh be. Duman buman ama. Önemliler neler? Hepsi önemli. Sen, sen önemli misin? Neyse alalım hepsini hadi. O zaman Bakalım bakalım. Hop. Abi ya iğrenç bir kılıç. Uy. Hiç sevmedim. Kaç vuruyor? Diamond. Ay. Unuttuk. Çok özür. Oh yes. Yani ben aslında diamondlara sevindim. Yani, yani o diamond vardı, altına mı sevindi falan şey olmasın. Kesinlikle. Ama yani altını da severim. Bir de altını şeyden dolayı istiyorum. Cloudbot. Bilmeyenler olabilir, böyle hoplatıyor, zıplatıyor falan. Çok güzel bir şey. Yani ama yani şu anda değil ama yapacağım. Yaptı, yapacak derken yaptı falan filan. Yemek yiyelim ve neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.